Herkese merhaba arkadaşlar. BMW ile basketbol keyfine tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Anadolu Efes ve Real Madrid playoff'unda kimin kazanacağını ve Final Four kimin kalacağını konuşacağız. Aynı zamanda oyuncuların istatistikleri ve durumlarını da konuşacağız.
Çok doğru. Evet.
Evet, o zaman başlayabiliriz.
Evet.
Efes'ten mi başlayalım yoksa Real Madrid'den mi?
Efes'le başlayalım.
Hı hı.
Evet. Ben başlayayım istersen. Tamam.
Sen başlayabilirsin.
Efes çok iyi bir yani takıma sahip. Efes'in zaten kadrosu.
Kadroya sahip.
Zaten takım analizi yapmıştık. O videoyu da şimdi kartları koyarım. Oradan bakabilirsiniz. Takım analizi yapmıştık.
Hı hı.
Yani Efes'in takımı gerçekten çok iyi. İyi bir kadroya sahip.
Kötü bir oyuncusu yok zaten.
Evet yani mesela örneğin ilk beşi yani yedek beşi bile ilk beş gibi bir şey yani. Bak Euroleague'e göre.
Kesinlikle. Yani yedekte hep iyi oyuncu bulunduruyor Efes. Böyle bir avantaja sahip.
Real Madrid ile eşleşiyor Final Four'da. İyi yani ben mutlu oldum Efes adına. Yani Efes'in şeyleri yani iyi takım Real Madrid'de yani çok güçlü bir rakip değil benim gözümde. Ama yine de iyi bir rakip.
Efes Real Madrid'i yenebilecek durumda. Yani şu an Efes'i playoff'ta yenebilecek takımlar sadece Bayern Münih ve Zenit'ti.
Evet.
Zenit bir kez yenmişti onları. Gerçi o da biraz orada da Efes kötü oynamıştı aslında. O yüzden yenmişti.
Yani Efes'in böyle evet.
Zenit'te saymasak sadece Bayern Münih. Ama o da az düşük ihtimal yani.
Yani Efes'in iyi bir Efes olarak oynarsa yani kendi hiçbir Efes gibi eğer normal oynarsa
Yenemeyeceği bir takım yok.
aynen yenemeyeceği bir takım yok diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu ayın 20'sinde 8'de yani 20'sinde büyük ihtimalle bu maçtan sonra yayınlanır bu video.
Hı hı.
Yani inşallah Efes maçı kazanmıştır. Maçtan sonra izliyorsanız.
Hı hı.
Ama 22'sinde yani Perşembe günü saat 8'de Efes'in yeniden Real Madrid'e maçı var. 27'sinde yeniden Real Madrid'in salonunda bu sefer maçı var. İlk iki maç Anadolu Efes'in salonunda Sinan Erdem'de. Diğerleri de Real Madrid'in salonunda olacak.
Hı hı. Hı hı.
29'unda bir tane daha maç var. Ondan sonrası daha belirlenmedi. Ama şimdilik bu kadar biliyoruz.
İstersen Real Madrid'e geçelim.
Evet, Real Madrid
Onları konuşalım. Şimdi bir kere onlarda Llull ve Tavares avantajı var. Tavares'in avantajı bir kere boy.
evet.
Çok uzun boyu var. Sertaç'ın iyi bir oyun oynaması lazım. İyi savunma yapması lazım.
Onun dışında Llull kalma lazım Llull'e çünkü hem üçlük hem ikilik iyi ortalaması var.
Evet. Llull iki anlamda iyi bir oyuncu.
Yaşlanmasına rağmen iyi oynuyor.
Yani Llull'ün istatistikleri olarak da 8.6 sayı, 2.7 asist. Yani bunu diyebiliriz benim gözüm çeken. Evet, çok böyle mükemmel gözükmüyor ama Llull ne yapacağı belli olmaz.
Hı hı. Ya takım halinde oynadıkları zaman aslında Real Madrid'de fena oynamıyor diyebiliriz.
Evet. Real Madrid'de Tavares'i durdurmaları lazım. Zaten Dunston ve Sertaç'ın bir de Tibor Pleiss'ın bunu yapacağını düşünüyorum. Buradan bir de Larkin'i de söyleyeyim. Larkin de 15.1 sayı, 4.1 asist ile oynuyor. Yani Larkin de bayağı iyi.
Hı hı.
Yani Real Madrid Efes maçı bence bana göre, benim tahminime göre 3-1 Efes alır diye.
Efes kazanır gibi.
3-1 Efes alır diye düşünüyorum.
Aynen.
Yani Real Madrid bir tane round alır. Ama Efes'in bence 3-1 alacağını düşünüyorum. Benim düşünceme göre.
Bence de. Çok zor bir maç olacağını düşünmüyorum Efes için.
Yani
Muhtemelen öyle olacak. Yani bir şaşırtma olmazsa bir beklenti dışı bir hareket.
bir de Anadolu Efes Darüşşafaka maçı ertelenmişti geçen günlerde.
Hı hı.
Yani o da yani birazcık kötü oldu yani.
Ya şey için aslında çok kötü değil çünkü zaten Efes TBF'de çok iyi iş çıkartıyor. Birinci sıradalar.
Evet, zaten Efes ligi şampiyon bitirmeyi garantiledi.
Bir de aynen kesinlikle. Bir de şey için playoff'lar için daha fazla çalışma zamanları oldu.
Ondan evet. Fenerbahçe 7. CSK'da 2. bitirdi. Bunlar eşleşmeler. Barcelona Zenit'te, Milan'da Bayern'le eşleşti. Bence çok çekişmeli olacak.
Hı hı.
Zaten bunları da yorumladığımız video olacaktır.
Kesinlikle.
Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.